Tunç dönemi şeyler. Buna ait buluntular da artık metal kullanımı görünmekte. Ayrıntılı mücevher, süs eşyaları, tokalar, bileklikler bulunmakta. Artık metal dönemi, yani metalin kullanılması farklı formlarda işlevsel hale gelmesini görüyoruz. O dönemde demir işleme atölyelerinin açıldığını gösteren canlandırma. Burada gerçekten bu heykel çok güzel bir betimleme olmuş. Çok gerçekçi duruyor. Metal döküm atölyesi. Evet. Milattan önce 3000 yılında Anadolu ve Mezopotamya'da değerli ve gündelik metal kullanımında büyük bir artış olmuş. Yani artık metali kullanmaya başlamışlar.